Ne yazık ki bugün üzücü bir kararla karşı karşıya kaldık. Bütün delillere, ses kayıtlarına, mesaj kayıtlarına rağmen, sanığın kabul etmiş olmasına rağmen sanık hakkında bugün beraat kararı verildi. Bu karar hem bize hem aileyi, bütün toplumu derinden ne yazık ki sarsmış ve üzmüştür. Şunu öngörmek gerekiyor bu yargılamalarda ne yazık ki çocuğun topluma olan güveni, çocuğun adalete olan güveni sarsmış bir yargılamayla karşı karşıya kaldık. Biz bu dosyalarda çocuğun üstün yararını gözetmek zorundayız. Ama alenen işlemeyen, zaten çok ciddi yasal boşlukları bulunan bu suçlarda sanıklara verilen bu beraatler çocukların topluma olan güvenini zedeliyor. Bizim topluma ve adalete karşı olan güvenimizi zedelen bir noktaya geldi. Bugün verilen beraat kararı aslında neredeyse bir ödül niteliği kazandı. Çok açık bir şekilde işlenmiş bir istismarın, çok açık bir şekilde uzun süre istismar ederek çocuğu göreve kullanarak istismar etmiş bir e, adamın beraat alıyor olmasını biz çocuklara, bu topluma, bu toplumun vicdanına nasıl açıklayacağız? Bunu kabul edebilmek mümkün mü? Hiçbir aşamada artık yılmayacağız, asla mücadeleden vazgeçmeyeceğiz.
Biz Elazığ Kadın Platformu olarak bugün burada bir kez daha söylüyoruz. Çocuk istismarını aklayan, örten, görmezden gelen herkes suç ortağıdır. Bir yıl önce iki ayrı ses kaydı ve birçok ekran görüntüsü ile bir cinsel istismar vakasını yargıya taşıdık. Bir kız öğrencinin CİMER'e yazdığı bir mektupla başlayan süreç ilerledikçe karşımıza çıkan ifadeler ve tanıklıklar yalnızca bir failin değil, bir sistemin nasıl çocukları susturduğunu ortaya koydu. Bu dosyada anlatılanlar sadece bir sporcunun suçu değil, bir kurumun, bir düzenin kol kırılır, yen içinde kalır anlayışının istismarı örtme pratiğidir. Kız çocuklarımız yıllarca aynı kulüpte, aynı eğitmen tarafından tacize uğramış, abla denilen büyük öğrenciler olayı bastırmış, uzatalım kimseye bir şey demeyin mesajlarıyla sessizlik dayatılmıştır. Savcılığa teslim ettiğimiz yirmi yirmi üç dakikalık ses kayıtlarında failin kendi sesinden itirafları yer almaktadır. Kayıtlarda çocukların rahatsızlıklarını dile getirdikleri, geçmişte yaşanan birçok taciz olayının konuşulduğu açıkça görülüyor. Fail her birinin ardından bir daha olmayacak sözleriyle konuyu kapatmaya çalışmış ama tekrar etmiştir. Bugün mahkeme salonlarında bile bazı tanıklar bu kayıtları bile bile yalan beyanlarla faili savunmuştur. İşte tam da bu yüzden sesimizi yükseltiyoruz. Adalet gerçeği susturanın değil, gerçeği dile getireni korumalıdır. Çocuklarımız için, adalet için gerçeğin üzerini örten herkesin karşısında olmaya devam edeceğiz. Adalet istemimizden vazgeçmeyeceğiz. Elazığ Kadın Platformu. Sessiz kalma, suça ortak olma. Sessiz kalma, suça ortak olma.